Trump Rahip Brunson'ı alıyor. Ben Berkay'ı ve iki yüz doksan altı tane evladımızı alamıyorum. Rahip Brunson yıllarca ceza alacaktı. Berkay ve arkadaşları, o çocuklar alt sınırı altı ay olan iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanunla muhalefetten yargılanıyor. Rahip Brunson orada, benim çocuklarım niye cezaevinde? Ya soruyorum. Junta tartışması açıyorlar, darbe tartışması açıyorlar. Niye o çocuklar cezaevinde? Arkadaşlar soruyorum size, lütfen söyleyin çıkıp burada. Ve bu çocuklar bugün sınavlara giremedi. altı ay alt sınırı olan cezadan dolayı hayata bir yıl geç başlayacaklar. Silah mı var, bıçak mı var, çakı mı var, ne var? Üzerlerinden Akbil eski tabiriyle İstanbul kart çıkmış sadece. Ve YÖK Başkanı çıkmış, diyor ki üniversitelere talimat veriyor, o çocukları okuldan atın. Sen kimsin kardeşim? Sen mi büyüttün onları? Yemeyip yedirdi, okula gönderdi. Okullarında, sınavlarında ağladı, endişelendi anneler, babalar. YÖK'e atadığınız bir tane adam, atın onları. Atılacak birisi varsa sensin. Sensin.